Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Otopress Türkiye'den sevgili arkadaşım Sinan'la birlikte arkamda gördüğünüz bu harika İtalyan Alfa Romeo Tonale'yi anlatacağız.
Evet Ayça, senin de söylediğin gibi uzun zamandır bekliyorduk açıkçası. altı yıldır Alfa Romeo markası sessizdi ama sonunda açıkçası böyle bayağı havalı ve güzel bir modelle bence karşımıza çıktı. Ne diyorsun?
Harika gözüküyor. Zaten Alfa Romeo, alfisti ruhunu da harekete geçirecek bir S U V olarak gözüküyor Sinan.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Sinan öyle güzel bir renk seçmiş ki. Yeşili ayrı güzel, mavisi ayrı güzel ama biz bugün hiç renkleri bilmeden geldik.
Evet. Evet.
E, aracın rengiyle kıyafetlerimiz de on numara olmuş.
on numara oldu. Tabii arkadaşlar bu otomobil dediğim gibi biraz önce çok uzun zamandır bekliyorduk. Bu otomobil bir kompakt S U V, yani C segmenti yer alan bir kompakt S U V. Öncelikle istersen bu bilgilendirmeyle başlayıp devam edebilirsin.
Kesinlikle. Alfa Romeo aslında Tonale ile birlikte birçok ilke imza atıyor. Hem C Compact S U V'de senin de dediğin gibi ilk modeli Tonale.
Evet. Evet.
Abisi Stelvio'yu D segmentinden biliyoruz ve ayrıca bu test aracımızda hibrit, yani ilk elektrikli Alfa Romeo modelini de aslında test etmiş olacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, bu otomobil Ayça'nın söylediği gibi bir hibrit yapıda ama bu ne bir hafif hibrit ne böyle tam hibrit gibi, açıkçası böyle biraz arada kalmış gibi geldi bize ama onu biraz daha zaten sürüş sırasında anlatacağız.
Sürüşte,
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz otomobil Edizione Speciale olan versiyon. Bunun dışında üç ayrı donanımla daha bu otomobil gelecek Ayça. Bunlar Sprint, ki Sprint giriş donanımı olacak, T ve Veloce.
evet, Veloce en donanımlısı
Evet, en donanımlısı olarak Veloce'yi göreceğiz. Ama bu gördüğünüz otomobil evet.
kesinlikle. Lansmana özel üretilen Speciale donanımı ve Türkiye'ye yüz altmış beygirle geldiler.
Evet. Yerli.
Detaylar sürüşte.
Tabii şöyle bir şey daha var. Otomobille ilgili bir yenilikli haberi daha size verelim. Artık dizel motor bir altı Multijet seçeneği de Tonale'de yer alıyor.
Yani aslında hem elektrikli hem yakıt tüketimiyle dizel hepsi bir arada bir model olarak karşımıza çıkıyor Tonale.
Evet.
Ben Alfa Romeo ile ilgili, tasarımla ilgili bir detaya girmek istiyorum Sinan. Şimdi bu aracımız da gayet güzel. Yani hangi Alfa Romeo'ya baksak o karakteristik tasarım çizgilerini görüyoruz ya.
Evet. Görüyoruz.
Zamansız güzellik diye ben nitelendirmiştim Giulietta testimi çektiğimde. Yani üzerinden kaç sene geçti o modelin bile baktığında böyle bir keyifle bakıyorsun ve çok sıra dışı modelleri var, İtalyan tarzı.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Aynen, ben de seninle aynı fikirdeyim burada. Arkadaşlar bu gördüğünüz otomobil aslında Fiat daha Fiat grubu daha Stellantis'e, yani eski P S A sonra Stellantis oldu biliyorsunuz. Stellantis grubunun bünyesine girmeden önce aslında tasarlanan bir otomobildi Ayça.
Evet.
Ama sonra ne oldu? Tabii ki F C A, yani Fiat Chrysler grubu Stellantis çatısı altına girdikten sonra bu otomobilin arkadaşlar tam böyle lanse edilecekti, bir şeyler olacaktı ama o sırada Jean-Philippe Imperato, yani Alfa Romeo'nun C E O'su bir durun arkadaşlar dedi.
Hatta bu akşam da gerçekleşecek toplantıya katılacak.
Evet. Katılacak. Yani kendisi göreceğiz. Yani Jean-Philippe Imperato arkadaşlar Alfa Romeo'nun yeni C E O'suydu ki Peugeot'u Peugeot yapan adamdır.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Dedi ki biraz bekleyelim, daha çalışalım bu otomobil üzerine. Neden? Çünkü Stellantis grubu Alfa Romeo'yu Bütün grubun premium spor markası yapmak istiyor.
Gayet de çok güzel, odaklı bir hedef.
Bayağı bir uğraşılmış.
Ulaşacak gibi de gözüküyor zaten.
Aynen, gel biraz tasarımlara bakalım ama tasarım bence bas, istersen ben bir arabayı çalıştırayım çünkü bu led farları mutlaka göstermemiz lazım.
Far, evet. Şimdi farların zaten tarzı bu üç tane L E D far.
Evet. üç üç ayrı led far.
Evet.
Evet.
Ama içinde de yine o projeksiyon tipi hani şeyleri var ya, şekilleri. O Alfa'nın biliriz ya, yuvarlak değil mi?
Evet. Evet.
Onları da simgeliyor. Ya bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Logosu ortada zaten, yine bu klasik ızgara tasarımı. Bir de arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben Alfa modellerinde plakanın yanda olmasını seviyorum. O da bir ayrıcalık katıyor.
Evet, yani bu birazcık tercih meselesi Ayça'nın söylediği gibi. Hani birazcık farklı tabii. Yani bütün Alfa modellerinde otomobilin ön karakteristik ön tasarımından dolayı ne yazık ki bu şekilde konumlandırıyor. Yani açıkçası ben çok sevmiyorum ama Ayça seviyor. Dediğimiz gibi yani bu biraz kişisel, evet, detayla alakalı.
Benim hoşuma gidiyor. Bir detay.
Tabii şimdi Ayça, şu gördüğümüz alan arkadaşlar otomobilin radar mekanizmaları.
Evet.
Otomobili tabii bir sürü A D A S sistemi, aktif pasif güvenlik sistemleri giriyor. Bu gördüğünüz alanda otomobilin kamera ve güvenlik sistemleri.
Kamerada hemen zaten logonun altında konumlandırılmış.
Evet. Mesela bak çok şık detaylar var. Şurada farın içini görüyor musun? Bak mesela şuraya bile Alfa Romeo logosu koymuşlar.
Ay çok hoş gerçekten.
Gerçekten hani şey arkadaşlar, hani otomobil için Ayça gerçekten böyle bir uğraşılmış, bir şeyler yapılmaya çalışılmış.
Karakteristik.
Hani uzun zamandır ya biz hiçbir şey yapmıyoruz. Hani boş bir araba yapmayalım, biz gerçekten bir şey yapalım demişler belli yani.
Yapalım. Şimdi Sinan'la bu çekim mekanına gelene kadar ben kullandım aracı. Ya koltuğa geçtiğimde, o direksiyona baktığımda zaten kendimi özel hissettim. Bilmiyorum.
Aynen. Yani kesinlikle özel hissettiriyor. Tabii ki zaten bir premium marka Alfa Romeo biliyorsunuz. O yüzden bence de senin söylediğin gibi burada hani gerçekten bir premium markaya yakışır düzeyde, özellikle iç mekana geçtiğimizde zaten size bahsedeceğiz. Ama otomobilin tasarımı da gerçekten çok iddialı.
Şu jantlara da bakalım mı? Ben onları da çok sevdim.
Hadi gel jantlara bakalım beraber.
Jantlar durduğu zaman güzel de o yolda giderken ayrı güzel.
Evet.
Çok dikkat çekiyor.
Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jantlar böyle piyano black ve beyaz karışımı ve yuvarlak. Bu açıkçası bu jant tipi Ayça, Alfa'nın da biraz karakteristik jantıdır. Gerçi kaliperler çok güzel olmuş.
Kırmızı kaliper de.
Hani gerçekten söyleyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar lastiklerimiz yirmi inç, iki yüz otuz beş kırk yirmi geliyor. Bu donanım seviyesinde. Jantlar, lastikler bu seviyede. Yine bu dodikler üzerinde yine böyle şeyler var.
Çok güzel piyano black çamurluklar.
Ee, e, piyano black geçişler var, kaplamalar var.
Burada da aslında premium durmuş değil mi?
Durmuş aynen. Burada arkadaşlar Speciale yazıyor. Bu otomobilin donanım seviyesini gösteriyor. Mesela Ayça sen Veloce aldığında orada Veloce yazıyor, yazıyor. Ya da T aldığında o yazıyor. Ya da evet.
O da güzel aslında. Aracın donanımını kolay bir şekilde anlıyorsun.
Donanımını göstermek için. Evet.
Ee, evet.
Sprint yazıyor, Sprint yazıyor.
Ya piyano black'le bu güzel griyi aslında bir arada kullanmışlar.
Evet.
Aracımıza anahtarsız giriş imkanı da var.
Var. Ne dikkatimi çekti biliyor musun? Kaput da uzun tasarımda. Uzun bir kaput var.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Geniş yani.
Evet. Bu da yine aslında Alfa'nın o karakteristik tasarım çizgilerini de, sportif ruhunu da bize gösteriyor değil mi?
Evet.
Bu tasarımla.
Evet.
Kupe formlu.
Arkadaşlar. Aynen. Zaten kupe formlu. Arkadaki C sütununu görüyorsunuz. C sütununun bu kısımda otomobil aynı zamanda da kupe, bir kupe form da bize vaat ediyor. Ayça'nın söylediği gibi. E, İsterseniz bir de arka tasarım detaylarına bakalım. Ayça çünkü çok acayip durmuyor markası ya.
Çok güzel.
İnanılmaz. Hele yolda siz şu anda siz şu anda videoda görüyorsunuz.
Hadi arkadaşlar.
Hani arka stoplar, farlar gerçekten muhteşem arkadaşlar. Haydi.
Ben kaçtım arkaya.
Evet arkadaşlar, Ayça, arka tasarım nasıl?
Yıkılıyor arkadaşlar. Ben aşık oldum.
Yıkılıyor vallahi, çok acayip.
Bu kırmızı birleşik zaten e, stoplar muhteşem ama ortadaki yeşil kırmızı detaylı logo inanılmaz hoş durmamış mı?
Stoplar müthiş. Gerçekten arkadaşlar otomobilin arkası da aynı otomobilin genel tasarım karakteristiği gibi gerçekten çok ama çok iyi. Ben de çok beğendim.
Zaten alttaki tampon detayları da S U V karakterini bence vurguluyor.
Evet, bu çıkışlar arkadaşlar fake, gerçek değil. Sadece görüntü için.
Hı hı.
Ama otomobilin gerçekten özellikle bu far imzası bence çok çok ama çok güzel olmuş.
Efsane.
Hadi bagajı açalım.
Bagaja bakalım mı?
Elektrikli açılıyor bagajımız arkadaşlar. <clears throat>
Evet, zaten premium dediğimiz bir araçta bu teknolojileri bekliyoruz değil mi? Elektrikli açılmalı, hayat kolaylaştırmalı.
Aynen, tabii ki. Aynen.
Kaç litre? beş yüz litre mi bagaj?
beş yüz litre bir bagajımız var arkadaşlar. Bakın bagaj böyle iki bölmeli olarak da kullanabiliyoruz. Mesela en alttaydı. Şimdi ben bunu böyle hemen böyle bir üste aldım örneğin.
Düzledin. Evet.
Bu şekilde kullanabiliyorum gördüğün gibi.
Düzleştirdin. Ben çok seviyorum bu bagaj altlarını, hep ayakkabılarımı genelde saklarım.
Evet.
Böylelikle tertemiz gözükür bagajlarda.
Evet, güzel. Yani sınıf beklentilerini gayet güzel karşılayabiliyor.
Askılar var. Kanca karşılıkları ve on iki voltluk bir şey.
Çakmaklık var, giriş var.
Evet, evet, aynen.
Yine aynı burada da arkadaşlar sağ tarafta da torbanızı asabileceğiniz bir kancaya yer vermişler.
Aynen.
Bence gayet sınır standartlarında güzel bir bak. Mesela halısı bile güzel bak.
Çok kaliteli.
Halısı bile kaliteli.
Sadece şu ışıklar da led olsaymış diyorum.
Keşke.
Yani artık sarı ışık mı kaldı Alfa'cığım?
Evet. Şu ışıklar, evet, sarı ışık o biraz olmamış.
Ee, bir de koltukları kırk altmış oranında istersek yatırıp bagajı daha da istersek genişletebiliyoruz.
Evet. Otomobilde arkadaşlar stepne yok. Lastik tamir kitiyle geliyor Alfa Romeo Tonale.
Ve evet, bagajla ilgili de söyleyeceklerimiz bunlar herhalde Sinancığım.
Allah. Evet, bagajımız bence güzel. Sadece bu yükleme işi biraz yüksek. Onu da söyleyeyim, ben araya küçükten gireyim ama <clears throat>
Ama bunu böyle üst kata çıkarıp da düzlediğinde aynen öyle.
o zaman düz. Aynen. Güzel. Yani bence bagaj bir kompakt S U V için beklentileri bir gayet güzel karşılayabiliyor.
beş yüz litre tamam, yani kesinlikle yeterli.
Evet.
O zaman arka koltuğa geçelim.
Gayet güzel. Evet, haydi bakalım. Nasıl acaba yaşam alanı arkada? Çünkü Heh.
Kupe formdaki araçta arka yaşam alanında bizi neler bekliyor?
Evet.
Bakalım, görelim.
Arkadaşlar yazı nasıl ya? Çok acayip değil mi? He?
Havalı havalı.
Çok havalı ya. Zaten otomobilin, sen söyledin yani İtalyan ruhu var diye. Mesela göreceksiniz örneğin otomobilin aynalarında İtalyan bayrağı var.
Evet, detaylar çok güzel.
İçeride de var.
Evet.
İçeride de gösteriyor değil mi? Mesela aynada da bayrak var. Bunlar küçük, şık, güzel düşünülmüş şeyler.
Sahip olan kişiye kendini özel hissettiren detaylar.
Ha.
Evet arkadaşlar, e, Tonale'nin arka kısmındayız. Arka kısmı aslında hiç de fena değil. Ön koltuk benim sürücü ayarlarıma göre ayarlanmış. Diz mesafemi görüyorsunuz, gayet rahat. Yine baş mesafesi tabii ki kupe formlu bir araba. Aşağıya doğru eğimli. Ben de bir yetmiş üç boyundayım. Ben rahat ettim ama Yani bir seksen boyundaki arkadaşların çok da rahat edeceğini söyleyemem. Ancak dizlerini şöyle biraz öne alırlarsa yine kendilerine bir alan yaratabilirler. En nihayetinde bu bir alfa ruhu, biraz sportif bir araç. Dolayısıyla her şeyi aynı anda beklemememiz lazım. Bir de sportif ruhlu dedik, içi oldukça siyah. Ben genelde siyah arabaları sevmem ama bu arabaya yakışmış.
Mesela ben de hemen şöyle arka ses olarak geleyim. Mesela kırmızı de- detaylar yine güzel.
E, sportifliği vurgulamış.
Koltuktaki detaylar aynen.
Alkantara ve deri karışımı oldukça şık koltuklar ve rahat da konforlu geldi bana.
Evet. Aynen. Evet.
Nasıl gözüküyor burada?
Vallahi gayet rahat gözüküyorsun aslında ki hani Ayça, arkadaşlar Ayça'nın da boyu uzundur hani.
Evet, e, hiç fena değil.
Evet, boyu uzundur, o yüzden bence hiç fena değil.
Burada da rahat bir kolçak var. İki kişi çok rahat seyahat eder. Gerekirse üç kişi de sığar. İçeceklerimizi de koyarız. Şuraya telefonu da koyabilirsin. Bir de bir yer daha var hemen arkasında. Onu da indirdiğimizde bagajla da Sinan buradan kontak kuruluyor.
Mesela oraya atıyorum kayağa gideceksin.
Uzun.
Uzun, oradan kayaklarını uzatabilirsin arka bagaja doğru.
Evet. Ya da bebek var arkada. Onun bir eşyasına ihtiyacın var.
Bebeğin eşyası. Ha.
Bagajdan alman gereken hemen
Arkada bebek yok canım. Bebekleri bagaja koymuyoruz arkadaşlar.
<laughs> koymuyoruz.
<laughs>
Burada otokoltuğumuz, bebeğimiz. Arkada da eşyaları.
Isofix'ler nasıl? Kolay mı?
Bakalım hemen. Aa, çok kolay. Bir kere kapaklı değil. Ben kapaklı olmamasını tercih ederim.
Öyle mi?
Kaybediyorum onları. Pıt pıt buradan takılabilir. Çok rahat gözüküyor. Ortada bir şaft tüneli var ama çok yüksek değil. Enine bir yer kaplamış. Havalandırmamız ve bir Type-C bir de U S B girişi var. Şarj önemli. Teknoloji önemli. Ha bir de şöyle malzeme kalitesine de hızlıca değinelim. Sert plastik.
Evet, yani aslında keşke ön taraf gibi olsaymış arka kısımda ama e, bu şekilde yapmışlar.
Yani tabii C kompakt S U V diyoruz, premium diyoruz.
S U V.
Bir tık daha malzeme kalitesi yüksek olabilir o anlamda.
Evet. Bir de şöyle yapmışlar, fark ettim Ayça. Birazcık arka hacmi rahatlatabilmek için bak koltuklar yükseğe konumlandırılmış. Görüyor musun? Böylece ayağın daha rahat içine girebiliyor.
Ha evet şöyle, evet evet kesinlikle. Yok rahat, genel anlamda rahat. Saklama alanları olarak da hani çok çok bonkör olmasa da yine ufak tefek ceplerde yer var.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Burada da arkalar var. Şimdi artık sürüşe geçiyoruz. En keyifli yer.
Evet, haydi.
Evet arkadaşlar, Tonale'nin içindeyiz. Ben sürücü koltuğunda inanılmaz mutluyum.
Aynen, tahmin edebiliyorum. Ben de arkadaşlar bu otomobille beraber bugün elli kilometre civarında yol yaptım. Aynı şekilde Ayça da bu otomobili kullandığı en azından bir ilk izlenim videosu size çekebiliyoruz bu şekilde. Vallahi öncelikle istersen iç mekandan ve hissettiklerinden, hissettirdiklerinden bahsedelim. Ben istersen çok kısa bir özet geçeyim.
Tabii tabii, geç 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 Sinancığım.
Sen de üzerine devam edersin. Arkadaşlar öncelikle gerçekten bu otomobilin kabini açıp, kapıyı açıp, kabine oturup e, direksiyondaki start stop düğmesine bastığında gerçekten kendinizi özel hissediyorsunuz.
Start stop direksiyonda ve yeri çok güzel.
Aynen, ben de yeni çok beğendim. Aynı Ferrari'lerde vesaire gördüğümüz gibi start stop butonu otomobil çalıştırmak için direksiyon üzerindeki bir kumandaya basıyorsunuz arkadaşlar. Malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Özellikle hani şu kısımlar değil mi Ayça?
Ee, yumuşak, bir de tasarım olarak da şık. Böyle değişik duruyor yani, böyle girintili çıkıntılı ama göz yormuyor, gereksiz yapmamışlar.
Şık, aynen. Aynen. Çok güzel detaylar var.
Şeyi de multimedya ekranını da çok güzel oturtmuşlar bu sayede. Bir o dikkatimi çekti tasarım olarak.
Evet, bu multimedya ekranı arkadaşlar, bu otomobilin her türlü özelliğini bu ekran üzerinden kontrol edebiliyoruz. Valla ben dokunma hassasiyetini ve aynı zamanda çözünürlüğünü çok beğendim. Herhalde sen de.
Geri görüş kamerası da çok iyi.
Evet, geri görüş kamerası çok iyi çalışıyor. Bu multimedya ekranında adapte olmak, multimedya ekranı kullanabilmek bence son derece güzel, kolay ve rahat. Gel gösterge tablosundan bahsedelim. Çok beğendim. Ne dersin?
Evet. Hem dijital ama aynı zamanda da o klasik ruhunu kaybetmemiş bir ta-, evet, çok.
Evet, retro görünümlü değil mi dijital?
Şu, şu, şu tasarım o eskiye gönderme yapıyor ama içinde bütün teknolojiyi görebiliyoruz, değil mi?
Çok güzel. Evet. Aynen, aynen, aynen. Yani burada gerçekten hani şeyi anlıyoruz yani yine hep belki aynı şeyi söylüyor gibi olacağım ama Alfa burada gerçekten uğraşmış.
Ruhunu kaybetmemiş.
Kaybetmemiş. Aynen.
Kaybetmemek için uğraşmış.
Aynen. Yeni bir otomobil, yeni bir otomobilde bence neyse söyleyecek bir söz yok.
Mesela tasarım dedik ya, şu arada bir, ne denir bu malzemeye bilemiyorum.
Yani böyle alüminyum gibi bir malzeme var.
Bir ma-
İçinde gece e, aydınlat, ambiyans aydınlatma var.
Heh. Bunu saklamışlar içine. Hani çok standart görüyoruz ya diğer markalarda böyle çizgi yapıyorlar iki tane, tamam ama öyle yapmamışlar.
Hı hı. Evet. Yapmamış.
Özenmişler, çalışmışlar.
Aynen aynen. Çok yani gerçekten kabin arkadaşlar. Bir kere hani ben bir yetmiş beşim. Ayça da benimle aynı boyda. Hani gerçekten baktığımızda içeride özellikle ön tarafta da hiç böyle bir baş mesafemizden vesaireden bir sıkıntımız yok.
Ergonomiyi iyi çalışmışlar.
Evet, ergonomi de güzel. E, koltuklar zaten güzel. Alkantara vesaire. Yanal destekleri de güzel. Hissi de güzel.
Aynen.
Arkadaşlar bu otomobilde cam tavan yok. Bir sunroof yok. Keşke olsaymış.
Bir de koltuk elektrikli değil.
Evet.
Benim biraz o dikkatimi çekti. Bu kadar premium ve konforlu bir araçta Speciale, hatta bence ilk donanımdan itibaren koltuğun elektrikli olmasını tercih ederdim.
Aynen. Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Mutlaka burada koltuğun bence elektrik, ben de elektrikli olmasını açıkçası isterdim ve tercih ederdim. Şimdi multimedya ekrandan bahsettik. Kullanım basit, dokunmatik hassasiyeti, çözünürlük kalitesi de güzel Ayça.
Evet.
Aynen altında havalandırma ızgaralarımız, onun altında da klima kumanda butonlarımız hemen arkaya yerleştirilmiş. Bence bu kısa yollar güzel.
Evet, o da kesinlikle. Alttaki asıl, e, kablosuz şarj alanı çok güzel.
Çok güzel.
Telefonunuz size bakıyor.
Evet, yani çünkü biliyorsunuz birçok arabada arkadaşlar işte kablosuz şarja koyuyorsunuz, bir şey telefonunuzu göremiyorsunuz, işte ulaşması zor oluyor ama burada gerçekten bayağı ergonomik kullanışlı bir yere konumlandırmışlar.
Evet. Kesinlikle. Bir de on iki voltluk bir soket ve hem de <laughs> arkada olduğu gibi hem bir Type-C hem de U S B var.
Hemen üzerinde ne var? Heh, böyle. Çakmak yok tabii içinde. Artık yok biliyorsunuz.
Yani aslında bolca aracımızda elektronik eşyalarımızı şarj edebileceğimiz alan düşünmüşler. Ama bak dijital göstergelerimiz ne güzel gözüküyor.
Çok karanlık. Aynen arkadaşlar, şu an şu kameradan özellikle görüyorsunuz. Hani bu arada hemen burada bir tuş var. Bu tuş aracılığıyla otomobilin gösterge tablosundaki tasarım detaylarını değiştirebiliyorsunuz.
Bu arada elime ne geliyor? Alüminyum. F bir kulakçıkları geliyor.
Evet.
Ne kadar özel olduğunu hissediyorum şu an.
Kulakçıklar geliyor ve bir şey söyleyeceğim Ayça, ne kadar büyük farkında mısın kulakçıklar?
Kesinlikle. Bu da ne oluyor? Direksiyonu çevirirken bile kulakçıkları kontrol edebilme şansı sağlıyor, değil mi?
Edebiliyoruz. Aynen.
Sadece parmaklarla değil, komple elimizle kontrol edebiliyoruz.
Aynen. Aynen aynen.
Şimdi F bir kulakçığı dedikten sonra şu D N A Tarafına geçtim bir anda.
Evet. Evet. üç tane sürüş modumuz var arkadaşlar. D, N, A diye geçiyor. Güzel. D zaten dinamik tahmin ettiğiniz gibi.
Evet.
N neutral yani normal standart.
Normal.
A da biraz gebelik bir mod <laughs> açıkçası. Yani şey daha böyle tutumluluk odaklı bir mod. Orada biraz tabii performanstan ödün verebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar E S P off da buraya konumlandırılmış.
Evet. Bu arada şu ortadaki de süspansiyon ayarı için miydi? Bu, bu modelde var mı o? Yok.
Hayır, bunda yok o.
Ee, sanırım en üst donanımda var değil mi? Ee, özel süspansiyonu. Aracın, e, bulunduğu yere göre süspansiyonların...
Ha, adaptif süspansiyon, onu ayarlama.
Evet, adaptif. Evet.
Vallahi bilmiyorum o konuda hani bir, bir şey söylemeyeyim yanlış ama olabilir tabii, öyle bir şey olabilir.
Evet. O yüzden diğer modellerde o, o özelliği koyuyorlar.
Evet. Olabilir, evet. Ee, vites topuzumuz zaten burada standart. İşte ses açma, elektronik park freni var arkadaşlar bu otomobilde.
Hemen arkada ne var? İtalyan bayrağı.
İtalyan bayrağı var. Zaten ayna kapaklarında da gördünüz. Yine burada da gördünüz. Böyle çok güzel yani İtalyan ruhunu yansıtan detaylar var otomobilde.
İtalyanların bu detaylara önem vermesini gerçekten seviyorum. Jeep modellerinde de vardır ya.
Ben de. Evet, soldan. Aynen, Jeep'te de hızlıdır. Şey, iki tane kocaman bardaklığımız var. Bunu da hoş, benim hoşuma gitti. Kolçaklığımız da fena değil. İleri geri oynuyor ama yukarı aşağı kalkmıyor ama burada bile Ayça mesela böyle deri detaylar, dikiş, böyle kırmızı dikişler.
Kırmızı detay. Kapı içlerinde de var şu.
Evet, kırmızı dikişler kolçaklarda.
Evet.
Yani kesinlikle otomobil kabin ergonomik güzel hissettiriyor bence. Teknolojiden de geri değilsiniz.
Şey dikkatini çekti mi? Kırmızı detaylar boğmamış.
Yok.
Sportifim diye bazen kırmızıyı gereksiz fazla kullanırlar ya.
Aynen.
Buralarda mesela kullanmamışlar. Çok zarif bir şekilde. Benim dikkatimi çekti en azından. Bir kadın bakış açısı olarak.
Aynen aynen. O zaman hemen bakalım burada. Tabii ki ışık da var arkadaşlar.
Tamam, makyajımızı da tazeleriz.
Kadın bakış açısı dedik.
Tamam.
Aynen. Ee, direksiyon çok güzel gözüküyor. Zaten sadece görünümü değil, aynı zamanda o direksiyon hissi de güzel.
Kalitesi.
Evet. Görünüşü güzel, sportifliği güzel, hissi de güzel. Bence burada da Alfa güzel bir iş çıkarmış kesinlikle.
Kesinlikle tasarımcıların eline sağlık diyoruz.
Harika. Arkadaşlar şimdi gelin Ayça istersen bir de motor seçeneklerine değinelim. Şimdi arkadaşlar bu otomobil ülkemizde şu anda iki farklı motor seçeneği satılıyor. Bunlar Ayça şu anda bizim kullandığımız
Hibrit yüz altmış beygir, e, bir beş litre olan versiyon.
bir nokta beş litre. Aynen, turbo beslemeli
Benzinli, evet, turbo beslemeli hibrit versiyon.
versiyon.
Diğeri de, onu da söyleyip bunun detayını verelim istersen.
Aynen. Diğeri de arkadaşlar bir nokta altı litre. Zaten bütün Fiat grubunun açıkçası bildiğimiz zaten bir altı multijet dizel makine arkadaşlar.
Evet.
O da bu otomobilin bir dizel seçeneği olarak yeni lanse edildi.
Evet.
Bir de arkadaşlar bu otomobilin henüz daha ülkemize gelmeyen Ocak iki bin yirmi üçte gelecek bir nokta üç litrelik bir plug-in hibrit olacak ve o iki yüz seksen beygir gücünde olacak ve en hızlı tonale olacak.
Onu tutamazsınız arkadaşlar. Biz bunu zor tutuyoruz.
Aynen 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 bence de o şekilde.
Kullanmak kim bilir ne keyifli olur. Ya.
Ee, motor aslında Egea'dan tanıdık bir motor Ayça. yüz otuz beygirliği var biliyorsun Egea'da.
Hı hı.
Buradaki de motordaki belli oynamalarla gücü yüz altmış beygire çıkartmışlar.
Evet.
Sistem de aslında hibrit Egea ile aynı. Yine senin söylediğin gibi hı hı,
Motorla şanzıman arasındaki kırk sekiz voltluk bir elektrikli.
bir batarya var ve tabii bir elektrik motorumuz var.
Evet.
Küçük bir elektrik motoru bu.
Evet.
E, bu elektrik motoru aynı şey. Yani burada gücü yüz altmış yaparken elektrik motoruyla oynamamışlar.
Hı hı.
Tamamen evet, benzinli motorla yapılan belli modifikasyonlar sayesinde bu güç elde edilmiş bu otomobilde.
Turbo motorla oynamışlar. Evet.
Elektrik motoru arkadaşlar. Şimdi bu bir hibrit ama şimdi siz öyle düşünmemeniz lazım.
Evet.
Atıyorum elli kilometre ya da yirmi kilometre, on beş kilometre ya da beş dakika neyse artık beni elektrik motoruyla götürebiliyor. Hayır.
O zaten plug-in hibritte olacak. Gelecek, onu göreceğiz, o ayrı.
Evet. Bunda yok. Bu kendi ayarlıyor arkadaşlar. Yani küçük bir batarya, senin söylediğin gibi batarya küçük ya. Küçük batarya olduğu için çok çabuk doluyor, çok çabuk bitiyor.
Hı hı.
Çok çabuk doluyor, çok çabuk bitiyor.
Yaklaşık bir yirmi beygir kadar gücü var ama bunu gerektiğinde kullanıyor.
Evet.
Ama bunu mild hibritle de karıştırmamanızı, yine aslında Toyota ve Honda'da kullanılan tam hibrit teknolojisiyle de karıştırmamanızı önemli altını çizelim.
Evet. Evet. Evet.
Bu ikisinin arasında bir teknoloji gibi de değerlendirebiliriz, değil mi Sinan?
Evet. Evet. Evet, sanki bana da açıkçası öyle geldi. Burada özellikle örneğin ilk e, start stop'a basıp arabayı çalıştırdığınızda elektrikte başlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ya da belli hızlarda giderken de elektrik motoru devreye giriyor.
İvmelenebiliyor daha hızlı.
Evet, zaten destek de oluyormuş motora.
Evet, turboya. Bu da performansta sağladığı gibi yakıtta da aslında avantaj sağlıyor.
Tabii ki. Aynen, kesinlikle avantaj sağlıyor.
Ve isterse de belki çok az, hani işte bir kilometre belki işte hadi iki kilometre bilemedin, gidebiliyor.
Ee, bundan sonra yapacağız. Az gidiyor yani, evet. Yani burada arkadaşlar, evet ya işte burada tam kilometre vermek de doğru olmayacak gibi geliyor bana.
Doğru değil. Evet, evet. Kendi karar veriyor.
Aynen.
Ama mesela arkadaşlar öğrensin diye söylüyorum, kafa karışıklığı yaratıyor.
Kendi karar veriyor.
Diğer o tam hibrit teknolojisinde onda da benzer bir şey var. Ama onda bayağı bir gidiyor.
Bir de şimdi mesela herhangi bir E V tuşu yok bu otomobilde. Yani electrical vehicle, elektrik mod tuşu yok atıyorum.
Evet.
İşte bastınız, pilinizi takip ediyorsunuz. Piliniz dolu. İşte bastınız, sadece elektrik modunda otomobili kullanacaksınız.
Hı.
Bu otomobil bunu kendi ayarlıyor.
Kesinlikle.
Bunu kendi ayarlıyor. Neyse, durum bu şekilde.
Bu da böyle bir teknoloji.
Ama bence performans olarak, tutumluluk olarak değil mi?
Evet.
Gayet güzel bir yerde sanki.
Çok çok.
Değil mi?
Bu arada araç sessiz, fark ettin mi?
Araç bayağı sessiz.
İzolasyonunu beğendim ben.
Çok iyi.
Hani motor sesi böyle gaza bastım geliyor, onu da severiz zaten spor arabalarda.
Aynen. Aynen. Ben de çok beğendim. Yani bu konuda da gerçekten Alfa Romeo güzel işler başarmış. Onu söyleyeyim. İyi bir iş yapmış.
Süspansiyonu nasıl buldun? Bak şu an e, Dynamic modda kullanıyoruz yani, üstelik hani daha spor bir moddayız.
Vallahi şaşırdım biliyor musun? Evet. Evet.
Şöyle
Bak neyi al bir. Daha da yumuşayacak araba.
daha da konforlu olacak, evet.
Evet. Yani kesinlikle burada süspansiyon konforu güzel ya.
Bence Alfa Romeo sportif sürüşten gerçekten ödün vermeden şehirli bir S U V yapmayı başarmış.
Keyifli yani. Hı hı. Başarmış aynen. Yani hem böyle güzel sportif tatlar veriyor senin söylediğin gibi. Hem şimdi mesela bir kasisten geçiyoruz. Hani rahatsız etmiyor.
Muazzam.
Hı hı.
Muazzam ki adaptif e, süspansiyonu kullanmıyoruz. Öyle düşün. Bir de onu kullansak
Evet, yok şu an bu arabada yok. Yani gerçekten arkadaşlar burada süspansiyon bağlamında ki hani ön arkalar MacPherson bu otomobilde ki arkada bağımsız da değil.
çok iyi.
Ona rağmen bence gayet e, Tatminkar sürüş konforu sunuyor bozuk zeminlerde bile ki İstanbul'u zaten arkadaşlar tahmin edebiliyorsunuzdur.
Evet, evet.
Ee,
Özetle aslında söyleyeceklerimiz bunlar. Var mı ekleyeceğin?
Alfa Romeo Tonale'yi total olarak biz beğendik. Hani tasarımını beğendik mi?
Tasarımını kesinlikle beğendim.
Beğendik. Kullanışlı mı? Tabii ki.
Kullanışlı
Bir aile otomobili olabilir mi? Bence olabilir.
olabilir.
Kesinlikle bir aile otomobili olarak da tercih edilebilir.
Sadece biraz böyle hani klostrofobik e, olanlar için söyleyeyim.
Ya siyah.
Siyah olması, hani koltukların elektrikli olmaması gibi bence hani kotarılabilir.
He ya siyah. Evet. Sunroof yok.
Evet, sunroof yok, detaylar. Bunlar da hani tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu yüzden Alfa Romeo Tonale'yi almam mı? Ben alırım <laughs> yani.
Evet, yani bunun için tercih etmemezlik etmem açıkçası. Ben de öyle düşünüyorum. Ama genel olarak yani bir total paket olarak baktığımızda bence bu otomobil olmuş.
Kesin.
Artık daha da güzel adet satılacak. Biliyorsunuz ilk parti online satılmıştı Ayça.
Hı hı, siparişle.
Ama artık bundan sonra hem online hem de bayiden de gidip bir Alfa Romeo Tonale test edebileceksiniz. Çünkü daha stok, daha fazla stok geldi şu anda. Örneğin biz kırk iki plaka kullanıyoruz şu anda.
Evet, aynen.
Evet, kırk iki plaka.
Zaten e, basın lansmanı sebebiyle Türkiye'deki bayilere gidecek bütün test araçları öncelikle İstanbul'a geldi.
Evet. Evet.
Bizler kullanacağız. Sonra da illerine dağılacak.
Yani ben bu otomobili satın alacak müşterilerin kesinlikle bayağı bir tatmin olacağını düşünüyorum. En azından hangi konularda? Şimdi performans dediğimizde var. Güzel yürüyor, bir geliyor.
Teknoloji var.
Şanzıman yedi ileri hızlı. Güzel, çift kavrama bir şanzıman biliyorsun.
Evet.
E, teknoloji senin söylediğin gibi var. Tabii ki bir takım eksiklikler donanım bazında senin söylediğin gibi var ama çok da böyle önemli açıkçası olduğunu düşünmüyorum.
Değil. Premium segmentte kompakt bir S U V düşünüyorsanız arkadaşlar, özellikle sportif karakterli kesinlikle Alfa Romeo Tonale'yi de test etmenizi ben öneriyorum.
Evet. Aynen, ben de öneriyorum. Hani bu otomobili satın alır mısınız, almaz mısınız bilmiyorum ama gerçekten en azından bu otomobili bir bakıp bir otomobili bir kullanıp bir şans vermek gerek. Çünkü beklediğimize değmiş bence. Alfa altı yıl sonra güzel bir otomobil yapmış.
Ee, bir de, e, zamansız tasarım demiştim ya videonun başında. Aldığınızda on senede kullansanız güzelliğinden bir şey kaybetmeyecek bir araca sahip olabilirsiniz diyorum.
Evet. Tabii. O zaman seni alfisti yapalım.
Yapalım.
Tamam. İşte Ayça da alfist oldu.
Ama S U V nesli.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın. Bu arada yorumlarınızı da bekliyoruz. Hani kapatmadan. Eğer siz de Alfa Romeo Tonale'yi beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz lütfen yorumlara bırakın. Videomuz hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Basın. Kanallara abone olalım, yorumlar yapalım. Ayça çok teşekkürler. Çok keyifliydi yine.
Ben de çok teşekkür ederim Sinancığım. Her zamanki gibi seninle çekim yapmak çok çok keyifli.
Aynen.
Yeni araçlarda, yeni lansmanlarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videoda.